Ne istiyorsan yap. Ama odaya geri dönmeyeceğim. Bu yağmurda ölsem bile odaya geri dönmeyeceğim.
Ne yapsam? Sırılsıklam oldu. Nasıl çağıracağım? Acaba çağırsam içeri gelir mi ki? Beni görünce kızıp evden bile gidebilir. Dışarıda kalmasına da izin veremem ki. Islanıp iyice üşütecek. Ya bu yüzden hasta olursa? İsterse azarlasın. Ama dışarıda kalmasına asla izin vermem. Üşüteceğini biliyordum işte.
Yardımına ihtiyacım yok. Ölmeyeceğim. Ölsem bile yardımını istemem. Bu yüzden sahte endişeni kendine sakla.
Ne düşünürsen düşün ama dışarı çıkmana asla izin vermem. Yoksa hasta olacaksın lütfen.
Sana bana dokunmamanı söylemiştim. Neden beni anlamıyorsun?
Asıl anlamayan sensin. Sana otur dediysem oturacaksın. Otur şuraya. Havlu getireceğim. Ayaklarını sok. Sana ayaklarını sok dedim.
Abhi haklı. Bu adamla aramızda bir şeyler var. Ona aşığım. Çünkü o da beni onu sevdiğim kadar çok seviyor. Duydun mu? Ne oldu? İyi misin? Ne yapıyorsun? Dışarı çıkarsan üşütürsün sonra.
Bundan daha kötüsü olamaz. Hem de hiçbir şey.
Dinle beni. Lütfen. Aç kapıyı Abhi, aç.
Yüce Tanrım sen bilirsin. Robin, çayım nerede? Acele et hadi. Abhi? Abhi? Abhi uyan oğlum, gün ağardı.
Günaydın büyük anne.
Neden benim koltuğumda uyuyorsun sen? Ne zaman geldin?
Ah, gece geldim büyük anne. Ve burada uyudum. Çocukken olduğu gibi. Senin yanındayken kendimi yalnız hissetmiyorum. Sen beni başkası için asla terk etmezsin.
Şimdi ne yapacaksın?
Eşyalarımı getirip seninle kalacağım. O hain kadınla kalamam. O kadınla ne odamı paylaşırım ne de hayatımı. O sadık değilken ben neden sadık kalayım? Karı koca ilişkisinin ana kuralı nedir?
Aşk.
O sonra gelir. Önce güven ve sadakat gelir. Sonra aşk. Bizde ne güven var ne de aşk. Sadakat mi olacaktı? Bunlar olmadan evliliğin ne anlamı var ki? Onunla kalmama hiç gerek yok. O beni hayatından çıkarmış. Başka bir adamla ilişkiye başlamış, bana söylememiş. Bütün herkese ilan ederken suratına yumruğu çakacaktım neredeyse.
Haklısın. Hem de çok haklısın. Bunu nasıl yapabilir? Ne cüretle yapar?
Pragya'dan ayrılmam doğru mu yani?
Kesinlikle. Bak, kadınların böyle şeyler yapmaya hiç hakları yok. Nasıl düşünebiliyor böyle bir şey? Ne hakkı var buna? Bunu sadece...
Haklısın.
Evet, bunu sadece erkekler yapar. Kadınlar yapmaz. Değil mi? Eğer koca karısından memnun değilse başka bir kadına ilgi duyabilir. Onunla tabii ki sevgili olabilir.
Aldatma, sadakatsizlik, yalanlar. Bunları sadece erkekler yapar. Kadınlar değil. Bunları erkekler yapınca göz yumulur, değil mi? Kadınlarda ise kıyamet kopar.
Benimle dalga mı geçiyorsun sen?
Asıl suratına tokadı basmam gerek, tokadı. Neden dalga geçeyim? Ha? Ben sadece gerçekleri söylüyorum oğlum. Doğruları anlatıyorum. Dinle. İhanet, aldatma çok büyük bir olaydır ve ihanet edip sonra evlenmek daha da büyük bir olaydır. İnsanlar eşlerini aldatıyorlar ama sen evli olmana rağmen başkasıyla evlenmeye kalktın. Bırak başkasıyla evlenmeyi, başka bir kadın senden hamile kaldı, öyle değil mi? Senin yaptığın normal mi oğlum, söylesene bana. Ama benim oğlum üstüne hiç toz kondurmaz. Evet, sen ne istersen yaparsın. Ama tabii bu Pragya'nın istediğini yapmasını gerektirmez. Oğlum, senin yaptığın şey kadının onurunu kırmaz mı? Söylesene, onuru kırılmış bir kadın neler yaşar? Sen bunu biliyor musun ha?
Büyük annemin sözleri bana Pragya'nın bunu bilerek yaptığını düşündürdü. Onunla ilgilenmediğim için bunu yapmış olabilir. Belki de bana acı çektirmek istedi. Evlilik dışı ilişkime üzüldüğü için. O zaman o da beni seviyor. Belki de bunu kıskandığı için yapmıştır. Kafam karıştı. Büyük anneme sorayım. Büyük anne, bunu intikam almak için yapmış olabilir mi? Aynen ona yaptığım için olabilir mi?
Neden bunu düşünüyorsun ki? Ayrıldın sen ondan. Artık sadece Tanu'yu düşün sen. Onunla evleneceksin. Bırak Pragya'yı. Canı cehenneme. Neden onu düşünüyorsun?
Bana yardım etmek yerine kafamı karıştırıyorsun ama. Nedense Pragya'nın bunu aldatılmanın nasıl bir his olduğunu görmem için yaptığını hissediyorum. Yani bir sevgili bulmasının tek sebebi onu göz ardı etmem. Ve aylardır Tanu ile ilgilenmem. Pragya ile hiç ilgilenmedim. Belki bunları bu yüzden yapmıştır.
Bilmiyorum.
Gerçi söylediklerini şöyle bir düşündüğüm zaman bu doğru olabilir. Sonuçta onunla ilgilenmedin, yalnız bıraktın. Kendini yalnız hissetti. Bu yüzden de başka birine gitmiş olabilir. Öyle değil mi? Onu senden boşanmaya da zorlamıştın. O da bunu intikam almak için yapmış olabilir belki de. O zaman sen de onu kendi silahıyla vurmalısın oğlum.
Kesinlikle. İşte bu. Ya intikam hikayesi ya da aşk hikayesi. Her neyse sebebi de benim. Tanu'yla ilişkim olmasaydı Pragya gitmeyecekti ve o çampak mı pampak mı neyse onunla ilişki yaşamayacaktı.
Evet. Sanırım haklısın.
Ne?
Hepsinin sorumlusu sensin. O değil.
Evet. O zaman Pragya'nın hiç hatası yok. O sadece beni sevdiği için intikam alıyordu. O zaman hala birlikte olabiliriz. Ne salağım ben ya.
Tamam, benim işim bitti. Sözlerim kafasında döner durur artık. Sonra cevap almak için Pragya'nın etrafında dolaşıp durur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.